Hey dünyalı! Sizleri çok önemli bir konuda uyarmak için sizin boyuta geçtim.
Hayırdır inşallah.
Hem de çok hayır. Bu kullandığınız nakit para var ya, bunu kaldırırsanız nakit geçmez ise bir. Kanun kaçakları ya hesabını kullanır tutuklanır ya ülkeyi terk eder. Böylece ülkenizde terör diye bir şey olmaz. iki. Vatandaşınızın hesabı açlık sınırının altına düştüğünde bilgisayar alarm verir ve ona yardım fonundan para aktarılır. Hem yardım paraları asalaklar tarafından hortumlanmaz, hem bir elin verdiğini öteki el bilmez, hem de dilenci görerek insanlığınızdan utanmazsınız. üç. Bugün şifreyi kırıp nakit salak parayı çekerek bir yerlere gizleyip dilediği gibi harcayan hacker da başka asalaklarda sizin sırtınızdan geçinemezler. Çünkü size ait olan akıllı parayı kainatın hiçbir yerine gizleyip dilediği gibi harcayamazlar. dört. Kullanılacak para akıllı olacağından dünyada ne kara para, ne rüşvet, ne yoksulluk, ne yolsuzluk kalır. Ayrıca herkeste cep telefonu ve S M S olduğundan bankalara da mahkum değilsiniz. Daha önceden uyarsaydın bu felaketleri yaşamasaydık daha iyi olmaz mıydı? Bu kadar basit bir şey için birilerinin uyarması mı gerekiyor? Bunu yıllar önceden algılayıp uygulamalıydınız. Basiretiniz mi bağlanmış ne? Bir türlü gaflet uykusundan uyanamadınız. Uyanmayacağınıza da kanaat getirerek uyarmaya geldim. İyi de sonuçta bunu meclis ve hükümet yapmayacak mı? Bizi niye uyarıyorsun ki? Gaflet uykusundan uyanamamış adres gösteriyorsun. Senin o gösterdiğin adrestekiler kime yağcılık yapar? Hangi makama gelebilir? Neyi söyler, ne kadar alkış alabilir? Nerede kan akıtır, ne kadar gözyaşı dökersem ne kadar oy alabilirimden başka bir şey mi biliyorlar sanki? Onlar zaten uyanık. Uyanık olmasalar o kadar cahilliklerine rağmen sizi ayakta uyutamazlar.
İyi de vatandaş olarak biz ne yapabiliriz ki?
Basiretsizliğin bu kadarına da pes yani. Uyarımı geri alarak gidesim geliyor. Ya bunu üç beş arkadaşınıza mesaj geçer, mail sallarsanız, onlar da üçer arkadaşına üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç Böylece en geç bunu üç saat içerisinde bütün ülke duyar. O zaman hükümet bunu yapmamak için direnemez. Direnmeye çalışsa bile ülkede bir terör eylemi olursa akıllı parayı niye kullanmadın der, hükümetin tahtını başına yıkarlar. O için her şeyi yapacak olanlar da buradaki oy deposunu görünce bunu uygulamak için takla bile atarlar. Nasıl da gözden kaçırmışız. Üç beş kişi ne ki? Dünyayı ayağa kaldırmalıyız. Yazıyor, yazıyor. Yoksulluğu, yolsuzluğu, rüşveti, kara parayı, terörü, dilenciliği bitirmenin gözümüzden kaçırdığımız püf noktasını yazıyor. Çözüm Partisi nokta com. İmdada yetişti akıllı para, buyur et ders versin düzenbazlara. Benim de bir katkım olsun diyorsan, duyurmaya çalış duymayanlara.
Hadi oradan lan şarlatan, dünyayı sen mi kurtaracaksın?
İftira atmaya utanmıyor musun? Ben mi kurtaracağım diyorum. Akıllı para kurtaracaktır. Nereden çıktı diye haset yapmazsan, düzenbaza celladına tapmazsan, engel olarak önüne yatmazsan, haddini bildirir düzenbazlara. Taş ezer yedirir doymayanlara, duyurmaya çalış duymayanlara. Çözüm Partisi nokta com.